Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra ilk kez video çekmek için hazırlandım. Bu video biten oyaların videosu. Bu oyaların hepsini deprem sırasında çocuklarla evimize girmek zorunda kaldığımızda eşimle nöbetleşe nöbet tutarak geceyi geçirmiştik. Hep o nöbetler sırasında uyumamak için yaptığım <laughs> örnekler. Yaklaşık bir ayda falan bitirdim bunları. Önümde şu anda 8 tane yazma var. Bu şekilde sizlere hem yaptığım oyaları göstermek istiyorum hem de belki siz de yapmak istersiniz. Video numaralarıyla birlikte tek tek göstereyim, fikir olsun diyelim. Şu an önümde dediğim gibi 8 tane yazma var. Hemen ilk yazmamdan başlamak istiyorum. Yazmamı önce bir açayım size. Önce bir yazmanın desenine bakalım. Videolarda ara sıra kullandığım bir desendi. Güzel bir deseni var. Şöyle göstereyim size. Bu yazmamın kenarına ben şöyle bir örnek yaptım. Bu örnek aslında benim daha önce farklı bir çimenle kullandığım bir örnekti. Ama şu ara çimenini değiştirmem konusunda benim bir takipçimden Instagram'da istek gelmişti. Bu nedenle ara çimenini değiştirerek bu şekilde daha farklı bir hale getirdik. Daha çok kirpikli trabzan yapıyordum ben ara kısmına ama bu sefer bu şekilde hazırladım. Bu modeli yapmak için yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Yazmamın markası Berivan, polyester bir yazma. Buna rağmen kenarları delinmeden oldukça düzgün bir şekilde tığlandı. Şöyle tığlamamı göstereyim size. Ben bu modeli beğendim, yapmak isterim diyenler için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 2306 yazarsanız bu model yapım videosu karşınıza çıkar. Zaten videoda da bu yazmanın yapımı ile ilgili çimenin büyük bir kısmını bitirdikten sonra videoyu hazırlamıştım. Bu yazmayı göreceksiniz. Videosunda kullandığım yazma da bu yazma. Tığlama ile ilgili merak ederseniz eğer, ben tığlıyorum ama benimki deliniyor, güzel olmuyor diye düşünüyorsanız o zaman da yine YouTube'da 1098 numaralı videoyu izlemenizi öneriyorum. YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazmanız yeterli. Bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi de köşelere nasıl denk getirdiğim sorusu. Şöyle göstereyim. Ben 6 tane çimen aralığı bıraktım çiçek yuvaları arasında. Köşeye denk gelmesi için bazen 6 tane denk geliyor, bazen gelmiyor. 5'te kalıyor ya da 7 tane yapmam gerekiyor. Tam köşede hanımlar çiçekleri seviyorlar. Bu nedenle birkaç tane eksilterek, azaltarak köşeye bir tane çiçeğin denk düşmesini sağlamaya çalışıyorum. Bu birinci yazmamdı. Bu yazmamın yapım videosunu YouTube'da var. Oya Hanım 2306 yazdığınızda karşınıza çıkar. Hem yorum bölümüne hem de açıklama bölümüne bu örneğin yapım videosunu ekleyeceğim. Birinci yazmam şeklinde yazıp eklerim arkadaşlar. Şimdi ikinci ve üçüncü göstereceğim yazmalar aynı örnek, farklı renklerle yapıldı. Önce şöyle Oyamı size yakından göstereyim. Bu benim kendi kurduğum bir modeldi. Ben de çok severek yaptığım bir model ayrıca. Kullanım olarak da çok rahat kullanılıyor. Kullanırken çok fazla ütü istemiyor. Özellikle ilk ütüyü güzel yaparsanız daha sonrasında hiç problem olmadan kullanabileceğiniz bir model. Şöyle göstereyim modelimi size. Benim çok sevdiğim örneklerden bir tanesi. Bu yazmam arkadaşlar, şöyle göstereyim. Altınel marka. Altınel yazma artık üretilmiyor ama o dönemde benim aldıklarımdan çok memnun kalmıştım. Şöyle kenar tığlamasını size göstereyim. Kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Tığlamada hiçbir şekilde delinmedi. Siz de tığlama ile ilgili her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoyu izleyebilirsiniz. Polyester yazma değil arkadaşlar. Bu nedenle daha da rahat tığlandı. Öyle o bilgiyi de verelim. Bu modeli çok beğendim, denemek istiyorum diyenler için de yine YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1256 yazdığınızda bu oyanın videosu karşınıza çıkar. Video numaraları için Instagram'da Oya Hanım sayfamı da ziyaret edebilirsiniz. Paylaştığım örneklerde genellikle video numaralarını ekleyerek paylaşıyorum. Faydalanmak isteyenler bakabilirler. Bu şekilde yaptım arkadaşlar. Dört kenar, bütün yazmalarım dört kenar. Şimdi aynı bu örnekten bir de açık renk zemine yaptım. Onu da göstereyim size. Şöyle. O da bu renk oldu. Böyle. Tamamen yazmanın içindeki çiçeklerin rengine bağlı kaldığım için böyle gri, sarı ve kahve, kahve de değil aslında, tarçın rengi ipler, çiçekler var içinde. Şöyle açıp göstereyim. Ona göre iplerimi ayarladım. Bu da yine zaman zaman videolarda kullandığım bir yazmaydı. Yazmam böyle. Kenarındaki oyam da bu şekilde oldu. Her yazmaya gidiyor bence. Düz renk yazmaların kenarına artan iplerle de değerlendirilebilir. Özellikle siyah bir yazmanız varsa farklı farklı birçok rengi kullanabilirsiniz. Dediğim gibi 1256 Oya Hanım yazdığınızda YouTube'un arama kısmına bu örneğin size yapım videosu çıkar. Ve bu da arkadaşlar Berivan marka, yine yazmayı göstereyim. Berivan yazmanın polyester olduğunu biliyorsunuzdur. Yine delinmeden de tığlandı. Tığlama videosu da 1098 numaralı video. Onu da ben videonun altında açıklama ve yorum bölümüne ekleyeceğim. Oradan faydalanmak isteyenler bakabilir. Şimdi bu iki yazmam bu örnektendi. Sonraki yazmama geçiyorum. Sonraki yazmamın da markası Berivan. Şöyle göstereyim arkadaşlar çiçekleri, oyamın çiçeklerini. Önce bir toplu halde sizinle paylaşayım. Bu örneği yapmak isterseniz yine ben bunun da videosunu kanalımda paylaştım. Zaten genellikle kanalımda paylaştığım videoları, örnekleri yapıyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çiçekleri biraz böyle iri, çimeni daha ince. Şöyle yakından göstereyim.
Bu modeli yapmak isterseniz, denemek isterseniz yine YouTube'da videosu var. YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1565 yazdığınızda bu örnek karşınıza çıkacaktır. Bu örneğin yapımı aynen videoda anlattığım şekilde yaptım. Tığlama ile ilgili yine 1098 numaralı videodan benim detaylarımı öğrenebilirsiniz. Tığlamada polyester yazmayı yine delinmeden düzgün bir şekilde nasıl tığlayacağınızı anlatmıştım. Bu örneğin çiçeği biraz iri olduğu için şöyle göstereyim arkadaşlar. Tam köşeye yapmak yerine ya köşeyi döndükten sonra yapıyorum ben veya köşeye gelmeden hemen önce yapıyorum ki köşeye yerleştirdiğinizde biraz bükülüyor ve muntazam bir görüntü vermiyor. Bunun için ben şöyle dönüşten sonra yapıyorum. Daha ziyade iri örneklerde çiçeklerimi. Tekrar video numarasını söyleyelim. YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1565 yazdığınızda bu örnek karşınıza çıkar yapım videosuyla. Şimdi bu örneğin çiçeğine benzeyen bir çiçeği farklı bir çimenle denemiştim ben. Ondan da bir tane oyam var. Onu da göstermek istiyorum. Kaçıncı oldu bu arada ben saymadım ama sanırım dördüncü oldu. O da şöyle göstereyim. Bu yazmamın zemini koyu yeşil aslında ama biraz siyah gibi görünüyor sanırım. Aynı çiçek, biraz önceki çiçek ama farklı bir çimenin üzerine oturtuldu. Şöyle yazmamın desenini göstereyim size. Sarı ve pembe güller var içinde. Değişik tonlarda sarılar ve pembeler vardı. Ben bu örneğini de arkadaşlar şöyle göstereyim. Hem çimenini hem de yapımını da çok çok severek yaptım. Yani çabuk güzel giden bir örnek. Özellikle çimeni çok çabuk gidiyor. İnşallah beğenmişsinizdir. Aradaki boşluğumu bu şekilde yaptım. Dilerseniz daha yakın, daha uzak yapılabilir. Çiçekler biraz iri olduğundan açıkçası biraz seyrek yapmayı ben tercih ettim. Biraz önce söylediğim gibi iri çiçeklerde tam köşeye denk gelmesi muntazamlığı bozduğu için birazcık önde veya birazcık yanda da olabilir. Bu şekilde başlayarak yapıyorum. Yazmamın markası Kısmet İpek. Bu da yine polyester bir yazmaydı. Polyester yazmamın kenarlarını da delmeden tığladım ben. İkişer zincir çekerek. Her zaman iki zincirle tığlıyorum. Bu yazmalarımı da iki zincirle tığladım. Ben bu örneği çok beğendim, denemek istiyorum diyenler hiç örnekten gözünüz korkmasın, bir kere onu söyleyelim. YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1883 yazdığınızda karşınıza çıkar. Bu 5. yazmam. Videonun altına 5. yazmam diye ben bunun linkini ekleyeceğim. Oradan tıklayarak hemen videoya ulaşabilirsiniz. Bu yazmam da bu şekildeydi. Şöyle göstereyim. 5. yazmaydı. Şimdi 6. yazmam en iri çiçekli olan bu. Bu da yine Berivan marka yazma. Şöyle göstereyim. Sarı çiçekli. Sadece sarı çiçekleri var bu yazmanın. Bu nedenle ben oyayı da böyle sarı çiçeklerle yaptım. Sadece sarı çiçekle. Bir açalım desenimizi. Hem yazmamızı görmüş olalım. Bu yazma da yine benim aralarda böyle videolarda kullandığım bir yazmaydı. Şöyle çiçeklerimiz bu şekilde.
oluyor. Güzelce iki yönden ilk ütüsü yapıldığında asla size ütü konusunda problem çıkarmayacak bir örnek. Görenler çok iri, ne yapacaksın, ütüsü nasıl olacak falan diye endişe edebilir ama çok rahat kullanımı olan bir örnek. Özellikle bazı yöreler böyle iri model seviyor. İri model seven bir yörede yaşıyorsanız ya da sizin zevkiniz de öyleyse bunu değerlendirebilirsiniz. Bu örnekte arkadaşlar şöyle bir durum oluyor. Köşede bir tane ara çimen var ve çiçek yuvası vardı. Çiçek yuvası ya buraya denk geliyor ya buraya denk geliyor. Yani özel bir ayarlama getirmenize gerek kalmıyor. Bu şekilde ben örneğimi yaptım. Bu örnek hoşuma gitti. Ben de denemek istiyorum diyenler için de yine YouTube'da videosu var. Ben paylaşmıştım daha önce. 1045 numaralı video, YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1045 yazdığınızda karşınıza bu örneğin yapım videosu çıkar. Aynen orada anlattığım sayılara göre yaptım. İnşallah siz de beğenmişsinizdir ve denersiniz. 6. yazmam olarak bu videonun altına da ben yapım videosunu ekleyeceğim. Bu örneğin yapım videosunu iki zincirle tığlamıştım yine. Her zaman tüm yazmalarımı zaten iki zincirle tığlıyorum. Bu da bu şekildeydi. 6. yazma. 7. yazmam. Şöyle göstereyim. 7. yazmamın yazması Altın El Gold. Eskiden Altın El yazmanın gold olan türü vardı. Zaten çok uzun zamandan beri bu üretilmiyor ama ben çok fazla sayıda aldığım için elimde bir iki tane kalmıştı. Bu da yine onlardan bir tanesiydi. Önce size yazmamı açayım. Desenini göstereyim. Böyle özellikle açık renk zemin ve küçük çiçekler seviyorsanız yazması da güzel. Kenarındaki oya da bence çok güzel oldu. Bu Altın El İpek Gold yazmayı eğer bulursanız arkadaşlar kaçırmayın. Cenk'le falan aynı kalitede ve çok ucuz fiyata almıştım ben o zamanlar. Keşke daha çok alsaymışım. Şimdi biraz aslında hayıflanıyorum da. İkişer zincir çekerek yazmamın kenarını tığladım. Hem tığlaması çok kolay, çok rahat, hem de kullanırken çok sizi hiç yormayan bir yazma yok gibi oluyor. Böyle terletme yapmıyor. Çok rahat bir yazma ve çok da uzun ömürlü oluyor. Ben günlük yaşamda bu yazmanın farklı renklerini, farklı desenlerini kendime yapmıştım, kullanıyorum. Görürseniz kaçırmayın. Özellikle küçük tuhafiyelerde falan kalmıştır belki diyelim. Bu örnek de bu şekildeydi. Bu da yine benim kendi kurduğum örneklerden bir tanesi. YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1884 yazdığınızda bu örneğin yapım videosu karşınıza çıkar. Ben bu kadar aralık bıraktım aralarda kirpikli trabzanda. Dilerseniz daha yakın, daha uzak yapılabilir. Bu şekilde yaptım arkadaşlar. Bu örneğin çiçeği küçük olduğu için tam köşeye geldiğimde tam köşeden bir tane çiçek yerleştirdim. Köşeye denk gelmesi için de gördüğünüz gibi şurası daha yakın oldu, şurası daha uzak oldu ama hanımlar genelde köşede bir çiçek sevdikleri için bunu bu şekilde ayarladım. Siz de YouTube'da Oya Hanım 1884 yazdığınızda bu örneğin yapım videosunu bulabilirsiniz. Bence çok güzel bir model. Özellikle de böyle kalıp gibi, kolalı gibi çok rahat kullanımı oluyor. Son yazmam da yine son örneğim de bu örneğimle aynı. Fakat farklı bir desende yazmaya yapıldı. Onu da göstereyim.
O da yine Paydar İpek yazmanın. Paydar İpek yazma da yumuşacık, çok rahat kullanımı olan bir yazma. Markayı bilmeyenlere fikir olsun. Kenar tığlamasını da size şöyle göstereyim. Kenar tığlamasında zaten yazmanın kalitesi hakkında fikir sahibi olabilirsiniz. Oldukça rahat tığlanan bir yazma. Desenini açalım. Ben zaten böyle sarı, kırmızı, kahveyi çok birbirine uyumlu buluyorum açıkçası. Bu da yine çok güzel oldu. Yine aynı videoda anlattığım sayılara göre gittim. Aradaki boşluk sayısı da aynı şekilde. Örneğimi bu şekilde yapıp tamamladım. İki zincir çekerek tığlıyorum. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için 1098 numaralı videomu izleyebilirsiniz. Bu modeli beğendim yapayım derseniz de eğer yine YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1884 yazdığınızda karşınıza bu örnek çıkar. Oradan da faydalanabilirsiniz. Şimdi ben bu yazmalarımı bir katlayayım, size yine topluca bir göstereyim. Sonra videomuza son verelim. Oyalarım bu şekildeydi arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. İnşallah denemek istedikleriniz çıkar içlerinden. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Yakın plan fotoğraflarım Instagram'da olacak, Oya Hanım sayfamda. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Şimdiden herkese kolay gelsin. Herkesin ellerine sağlık.